Merhaba güzel gözlüm. Sana bu mektubu gözlerim yaşlı, yüreğim sancılı bir halde yazdım. Sitemlerimi hoş gör kara saçlım. Efkarlı, kederli bir başla yazdım. Bana kızıp sakın bu mektubu yırtıp atma yar. Satır aralarında gözyaşlarım var. Hangi yana dönse bin hatıran var. Bana bıraktığın kalemle yazdım. Nereden başlayacağımı, nerede bitireceğimi bilmiyorum. Hasret kokan türküleri, Hicazları dinliyorum seni bana anlatsın diye. Evi sevdiğin renklere boyattım. Yerden halıları kaldırmadı, ayak izlerin kaybolmasın diye. Siyah ile beyazım karışmış son günlerde. Her şey, ama her şey inatla seni hatırlatıyor bir yerlerde. Dostlarla da arayı bozdu, bozdum bugünlerde. Sen nasılsın? Mutlu musun? Bilmiyorum hayatını. Umutla kaç kez bekledim, bekledim yollarını. Şimdi çıkıp gelsen, karşılıksız ve çıkarsız, vermeye hazırım ömrümün geri kalan yıllarını. Yaşlı gözlerimde aşk perde perde. Ben hep seninleyim, ben hep seninleyim görüşmesek de. Sen de seviyorsun, sen de seviyorsun inkar etsen de. Ben senin aşkını kalbime yazdım. Yetmedi mi yar? Yetmedi mi ağladığın? Dön artık da. Yetmedi mi zalim, yetmedi mi? Çektiklerim oy yetmedi mi? Gel vefasız güldür beni beni, ağladım yetmedi mi?
Yetmedi mi zalim, yetmedi mi? Çektiklerim oy yetmedi mi? Gel vefasız güldür beni beni, ağlattın yetmedi mi?
Oh, of. Aslında bu zarfın içine kalbimi koyup sana göndermek isterdim. Nasılsa bana bir hayrı yok. Yaramaz, huysuz, haylaz, hiperaktif bir velet misali. Söz dinlemiyor artık. Sensizlik öfkeye, kedere dönüştü bugün. Ayrılık isyanı, isyanı başlattı bugün. Bütün gece seni düşünüp kalemi canıma, canıma batırıp yazdım. Dilimde sözler sitemkar, kalbimde hüzün, hayalimde kara gözleri, ay parçasıdır yüzün. Nasıl kurtulacağım? Nasıl kurtulacağım? Nedir çözüm? Bu gece bütün yeminlerimi bozdum. Doktora gideceğim yarın sabah. Ameliyat olacağım uyarsa hesaba. Kalbimi yerinden söksün, çıkarsın, alsın, atsın. Dayanamıyorum artık bu acıya, bu sancıya. Güzel gözlüm, elveda demeden önce birkaç satır yazmak istersen olur da sen de bana. Zarfın içine kömür karası saçlarından birkaç tel koy. Hatıra kalsın bana. Ellerimi yüzüme sürüp koklamak istiyorum. Yıllardır hasretim sana. Nerede yaşarsan yaşa, sen ne kadar uzaksan bana, ben o kadar yakınım sana. Aklımla barışık değilim ama gönlüm hep sende, senden yana. İlk gün gibi, ulan Allahsız, İlk gün gibi hala aşığım sana. Yetmedi mi zalim, yetmedi mi? Çektiklerim oy yetmedi mi? Gel vefasız güldür beni beni, ağladım yetmedi mi?
Yetmedi mi zalim zalim, yetmedi mi? Çektiklerim ay yetmedi mi? Gel vefasız güldür beni, çektiklerim oy yetmedi mi?
Yetmedi mi zalim, yetmedi mi? Çektiklerim oy yetmedi mi? Gel vefasız güldür beni beni, ağladım yetmedi mi?